Bahçelievler'de bir semt pazarında pazarcının yaptığı hile akıllara durgunluk verdi. Müşterinin seçtiği salatalıkları tezgahın arkasındaki çürüklerle değiştirip poşete koyan pazarcıyı kameralar saniye saniye kaydetti. Zabıta ekipleri de suçüstü yaptı. İşte o anlar ve sonrası.
Çok ayıp.
Yani bu yapılan gerçekten insanlık adına utanç verici bir şey.
Müşterinin seçtiği salatalıkları tezgahın altında çürük olanlarla değiştirdi, esnafın büyük tepkisini topladı. O anlar saniye saniye kameralara yansıdı.
Esnaflığa da sığmıyor. Hoş bir görüntü değil.
Müşteri geldiği zaman ne seçerse onu vereceğiz.
Burası Bahçelievler'de bir semt pazarı. Müşteri salatalıkları kendi elleriyle seçti ve poşete koyması için pazarcıya verdi. Pazarcı da tezgahın altından kadından aldığı sağlam salatalıkları kenara koydu, daha önce ayırdığı çürük salatalıkları poşete koyarak kadına verdi.
Hanımefendi pazara geldi, salatalıkları tek tek doldurmaya başladı. O sanıyordu ki kendi aldığı salatalıkları alacak, evine gidecek ama hiç aklına gelmeyecek bir şey oldu. O salatalıkları seçti, pazarcı kendi seçtiği salatalıkları verdi. Tabii akıllara şu geldi, parasını aldığı salatalığı müşteriye niye vermedi? Ve o pazarcı tezgah altında değiştirdiği o salatalıkları ne yapacak? Şimdi herkes işte bu sorunun cevabını merak ediyor.
Sağlamları gösterip arkaya çürükleri satıyorlar. Yani bunu da her esnaf yapmıyor tabii ama içinde de böyle gerçekten çürük insanlar var.
Görüntülendiğinin farkında olmayan pazarcının tezgahı bir hafta kapatıldı, üç bin beş yüz kırk bir lira para cezası kesildi.
Olmaz ya. Bence çok ayıp.
Sağlamını sağlam fiyatına satıyor zaten, çürüğünü de sağlam fiyatına satmış oluyor.
Kendine yapıyor. Kimse kimse yapmaz. Kendine yapar.
Aslında bu ilk değil, kötü niyetli bazı pazarcılar sık sık hileye başvuruyor. Ağır çeksin diye kefenin altına mıknatıs koyanlardan tutun da meyveler daha renkli görünsün diye boyayanlar, bayat sebzeler canlı görünsün diye sürekli sulayanlar. Liste uzayıp gidiyor.